Dün gece berbat bir gece geçirdik arkadaşlar. Şu anda saat 9. Fakat neredeyse hiç uyuyamadım. Uyuduktan 2 saat sonra bir kaşıntıyla uyandım. Işığı bir açtım, içeride yüzlerce sivrisinek. Dedik sabah erken kalkalım, hemen terk edelim burasını. Oradan çıkış yaptık. Paramızı geri alacağız gün içinde. Umarım otel sahibi yoktu orada, çalışan oradaydı. Ve şimdi dağ başında başka bir yere geldik. Burası da sahile 500 metre gözüküyordu ama çok yokuşlu bir yol. Motosiklet kiralayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Hoş.
Hoş geldiniz.
<laughs> What I say? I don't know. What I should say? I forget.
Abone olun lütfen.
Kanalımıza abone olun lütfen. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olun lütfen.
Marota. This we had.
Ve Galle'ye geldik arkadaşlar. Şu anda Galle Fort'tayız. Galle Kalesi de diyebiliriz. Burası 16. yüzyılda Portekizler tarafından inşa edilmiş. Daha sonra Hollanda burasını geliştirmiş, genişletmiş. Şu anda da tarihi ve turistik öneme sahip Galle'de burası. Ve Galle'de 100.000 kişi yaşıyor arkadaşlar. 100.000 nüfuslu Sri Lanka'nın güneyinde bir şehir. Sri Lanka'nın güneyini adım adım gezmeye devam ediyoruz. Ve tam karşısında da Hollandalı generalin çocuğunu vaftiz ettirmek için yaptığı bir kilise var. 1755 yılında inşa edilmiş bu kilise arkadaşlar. Hala günümüzde dimdik ayakta. Kaleyi gezmeye devam ediyoruz. Thank you so much. Thank you, thank you. Piton, thank you. Have a nice day, thank you. Maybe later, thank you.
Arkeoloji müzesi de var burada. Kilise caddesi olarak geçiyor burası. Karşımdaki kilise 1871 yılında inşa edilmiş arkadaşlar. Evet, kalenin içinde böyle renk renk evler var arkadaşlar. Bakın hepsi şu anda hediyelik eşya dükkanı olarak kullanılıyor ama mükemmel mimarlar. Rengarenk bir yer. Az ileride de deniz feneri varmış. Şimdi oraya gidiyoruz. Bir de deniz fenerini göreceğiz burada. Buraya Mirissa'dan da çok gelen oluyor. Çünkü Mirissa'ya da çok uzak değil. Yaklaşık bir saate, 1,5 saate Mirissa'dan burayı ziyaret edebilirsiniz. Ziyaret etmeye değer mi değmez mi? Bu yüzden size burasını gösteriyorum arkadaşlar. Buna siz karar verebilirsiniz. Dünyanın her yerinde böyle kaleler var. Tarihi öneme sahip. Filipinler'de de vardı, Belgrad'da da vardı. Gittiğim her ülkede, ülkemizde de biliyorsunuz birçok kale var. Deniz Feneri'ne geldik. Bir önceki videomda Dontra Deniz Feneri var. O çok daha güzel, o çok daha büyük. Bu da biraz böyle küçük kaldı bizim gözümüzde. Yine İngilizler tarafından inşa edilmiş bu da arkadaşlar. 1938 yazıyor kapısında. Çok da aşırı eski değilmiş aslında. Turistleri gördüğü gibi çalmaya başlıyorlar. Thank you. Yılan çıkartıyorlar.
Ah, no, claro, claro. Hombre, el otro encima perdió el brazo, ¿sabes?
¿Sabes?
Arkadaki arkadaşlar da İspanyolca konuşuyordu. Belki de dedelerin zamanında fethettiği kaleyi ziyarete gelmiş olabilirler. Marian Camii diye geçiyor arkadaşlar bu caminin ismi. İnternet üzerinden herhangi bir bilgiye ulaşamadım. Ülkemizdeki camilerden çok farklı bir mimarisi var bu caminin. Hemen yakından bakacağım ona. 1904 yazıyor arkadaşlar. Caminin üzerinde saat var. Şurada bir giriş kapısı var. Caminin içini de görmek istiyorum. Bismillah. Abdest almak için şurada çeşme var arkadaşlar. Şurada namaz vakitleri yazıyor. Ezan saatleri yazıyor.
Bakın böyle dualar diyor, kabul olmaz diyor arkadaşlar. Ayakkabınızı, pantolonunuz ayağınızın altına girmeyecek şekilde ayağınız açık olacak diyor. Beliniz kapalı olacak diyor. Böyle olmayacak diyor. Tam hizada olacak diyor. Burada da çok eski bir saat var. 5 vakit namaz saatlerini gösteren, eskiden böyle kullanılıyormuş saatler. Gösterdiğim cami eskiden kiliseymiş arkadaşlar. Daha sonra camiye dönüştürülmüş. Sadece bu bilgiyi bulabildim. Bunun dışında başka bir bilgi bulamadım.
Coins, what? Coin.
Thank you, thank you.
Good souvenir.
Do you have bitcoins?
<laughs>
<laughs>
Evet, kalenin en uç noktasındayız şu anda arkadaşlar. Bakın buradan kalenin neredeyse yarısından çoğunu görebileceğiz. Şu karşıdaki otel de Unavatuna'da kalıyor. Unavatuna'nın en büyük otellerinden bir tanesi. Hatta Sri Lanka'da gördüğüm en büyük otellerden bir tanesi diyebilirim size. O otele genelde Ruslar turla geliyormuş. Ve bu yüzden de Unavatuna'da çok Rus turist varmış arkadaşlar. Onlar ucuza geliyormuş bu turla Unavatuna'ya. Ve geldiklerinde karşıdaki otelde kalıyormuş. Bizim Antalya'daki 5 yıldız oteller gibi tur alıyorlarmış arkadaşlar. Git gel, her şey dahil otel. Şimdi bir restoran tarzı bir şey bulursak, kafe restoran tarzı oturacağız, dinleneceğiz. Daha sonra da gezmeye devam edeceğiz. Nasıl gidiyor?
Sıcak.
Sıcak değil mi? Evet aşkım, çok sıcak. Bakın birçok Müslüman da yaşıyor burada. Şöyle güzel bir kafe bulduk. Oturmaya yer varsa oturacağız. Yes. Bunun barista şubeler var arkadaşlar. Bir tanesine geldik. Bu barista kafeler Sri Lanka'nın çoğu yerinde var. Ayubowan.
Hello, sir.
Hello. How are you? Good?
Good, sir. How are you?
Not bad, not good, too hot.
Yeah.
No, can I take this? We are sit outside. Bakın arkadaşlar, masalarda şimdi dikkatimi çekti. Dikiş makinesinin masaları.
Öyle. Otururken şununla da oynayabilirsiniz. Güzel. Kahvemiz geldi arkadaşlar. Ice latte ve Americano söyledik. 1.2 dolar civarı bu kahvenin fiyatı. Ve Sri Lanka'da arkadaşlar plastik pipet hiçbir yerde kullanılmıyor. Her yerde kağıttan yapılmış pipet kullanılıyor. Kahvemizi içtik ve biraz dinlendik. Şimdi Unavatuna'ya doğru geçeceğiz. İlk durağımız dün gece kaldığımız otel olacak. Çünkü oraya 2 gecelik para vermiştik. Bir gecelik paramızı geri almaya çalışacağız. Daha sonra da bugün geçtiğimiz otele gideceğiz arkadaşlar. Burada sokakların ismi de Kilise Caddesi, Kraliçe Caddesi. Öyle değişik isimleri var sokakların. Tam da bulunduğumuz noktaya göre bir araba var burada arkadaşlar. Ambassador'muş modeli, markası. Ve kaleden çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen solda da bir saat kulesi var. O da güzel gözüküyor ama biraz yukarıda kalıyor. Bu sıcakta dedik hiç çıkmayalım oraya. Kalenin de haritası bu böyle. Burada 60 nokta var arkadaşlar. Aslında buraya daha fazla zaman ayırmak gerekiyor. Ama biz çok fazla zaman ayırmadık. Yeterli oldu bizim için. Çünkü çok sıcak. Çok da gezinmiyor. Yani yarısını falan görmedik hatta ama Arabik Kolej var, banka var, kilise var, benzin istasyonu var. Birçok banka var, birkaç tane daha. Ondan sonra cami var, göstermiştim size. İki tane hatta cami gördüm burada. Mosque and Old Mosque şeklinde. Detaylı haritayı da şuradan bakabilmişiz. Motosikletimize geri döndük. Kaleyi bir de bir motosikletle turlayacağız. Çünkü içeri giriliyormuş. Bizim haberimiz yoktu içeri gireceğinden motosikletle. Şimdi bir tur atacağız kalenin içinde. Daha sonra Unavatuna'ya gideceğiz.
Do you have oil?
Ay bir
Yes. Aşkım. Be careful. Car. Other side. Uh-huh. Can you take this?
Gel gel. Rica ederim.
Yolda felaket bir yağmura yakalandık. Bir önceki otelimize uğradık az önce. Paramızı geri aldık. Kadıncağız zaten parayı hazırlamış. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Dedik biz kalamayacağız çünkü uyuyamadık. Şimdi de yeni otelimize geçiyoruz. Her yerimiz şık su ama sıkıntı yok. Yeni otelimiz de biraz tepede kalıyor. İyi ki motosiklet kiralamışız. 2000 rupiye kiraladık motosikleti. Yaklaşık 7-8 dolar civarı. Kendi de 3000 rupiye kiralamıştık. 10 dolara kiralamıştık. Bu otel bize biraz indirim yaptı. Kaldığımız otelden kiraladık motosikleti. Bir otele uğrayacağız. Ardından da Jungle Beach'e geçeceğiz arkadaşlar. Burada Jungle Beach varmış. Oraya da motosikletle gideceğiz.